Merhaba, ben Tuba Özçakmak. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nefis çilek soslu sütlü bir tatlı yapacağız. Muhteşem bir şey. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Sütlü muhallebimiz için yüz yirmi beş gram tereyağını sos tenceremize alıyoruz. Eriyince üzerine bir su bardağı un ilave ediyoruz. Karıştırarak unu yağda kavuruyoruz. Unun kokusu çıkınca artık kavurmayı durdurabiliriz. iki buçuk su bardağı süt ilave ediyoruz. Azar azar ekleyerek sürekli çırpıp topaklanmasına engel oluyoruz. Bir su bardağı şeker ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Kaynayıp göz göz olana kadar sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Muhallebimiz kıvam aldı ve artık kaynama noktasına geldi. Ocaktan alabiliriz. En son üzerine bir paket vanilya ilave ediyoruz. Onu da karıştırıp kenara alıyoruz. Hala sıcak olan muhallebimizi çırpma kabına alıyoruz.
Çırparak soğutacağız. Böylece daha krem gibi harika bir muhallebimiz olacak. Bir paket krem şanti ilave ettim toz halde. Onu da karıştırıp çırpmaya devam ettim. Siz dilerseniz yarım paket krema kullanabilirsiniz. Veya köpürtülmüş bir paket krema kullanabilirsiniz veya hiçbirini koymayabilirsiniz. Ilık bir hal alana kadar çırptıktan sonra ıslattığım cam kabıma boşaltıyorum. Soğuduktan sonra kolay çıkabilmesi için kabımı suyla çalkalayıp boşalttım. Islak olarak muhallebiyi üzerine boşalttım. Düzeltiyorum ve kenara alıyorum. Çilek sosu için yarım kilo çileği kabıma alıyorum. Üç buçuk kaşık şeker kullandım. Ama siz tatlı seviyorsanız dört tam kaşık kullanabilirsiniz.
El blenderıyla şeker ve çileği tamamen püre haline gelinceye kadar öğütüyorum. Şeker ve çilek karışımını sos tenceremize alıyoruz. Bir yemek kaşığı mısır nişastası ekliyoruz. Hızlıca çırparak nişastayı sosa yediriyoruz. Dilerseniz bu aşamayı çok az su kullanarak nişastayı suyun içerisinde açarak sosa ilave etme yöntemiyle de yapabilirsiniz. Ben bir çeyrek su bardağı su ilave ediyorum. Kaynayıp göz göz olunca onu da kenara alıyoruz. Kabımızdaki muhallebinin üzerine çilek sosunu boşaltıyoruz. Üzerini düzelttikten sonra oda sıcaklığına gelinceye kadar dışarıda, ardından en az dört beş saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Buzdolabında dinlendirip çıkardığımız muhallebimizin üzerine kuru Hindistan cevizi döküyorum.
Aldığım çileklerin en küçüklerini üzerine süslemek için ayırmıştım. Onları dilediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Bu kaşık kaşık yenebilecek kıvamda bir tatlı olduğu için isterseniz porsiyonluk olarak da hazırlayabilirsiniz. Çilekleri dizdikten sonra nane yapraklarıyla süslüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.